Evet. Bakalım bakalım. Arılar kışa hazır mı? Birinci petek propolis işleri başlamış. Koparayım. Koparacağız ama atmayacağız. Onu bir daha kullansınlar. Ah, elimden kaydı. İkinci petek kenarları bal, ortası kapalı. Şöyle görünüyor mu? Görünüyor herhalde. Bu tarafı da aynı. Üçüncü petek gene kapalı. Kenarları bal. Yani polen var. Kapalı. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor. Aa, güzel yani. Kaç çıta bu? Altı çıta. Bu gene kenarları bal. Yavru faaliyeti devam yani. Sıkıntı yok. Bu şekilde.
Ee, bu da beşinci çerçeve. Allah. beş. beş böyle komple. Ee, bunda yavru yok herhalde. Bakayım. Çok az bir yavru var. Bu şekilde. Taraf gene aynı. Yavru var. Son petekte, son peteğe de o kadar geldik. Bakmamız lazım. Son petekte bu şekilde. Yarı yarıya ballı. Öbür taraf boş. Bunu niye buraya koymuşum anlamadım ama. Bunu ters çevireyim. Bu yanlış burada ya bu petek. Bu şekilde balı sırlıyor. Bunu böyle koyayım da uğraşsın. Evet arkadaşlar, kışa girecek arı bu. Yani ben bundan sıkıntı yaşayacağımı sanmıyorum. Ee, nereden baksan on kilo kadar bir bal stoğu var. Durum bu. Kekimiz var. Bu ilaç biraz şunu şöyle koyayım da. Ben bu polenli kekten faydalandım. Aşağı yukarı genelde de arılar bu şekilde.
Genel durumu bakarsak uçuşlar var yani. Bunları daha açıp bakmadım nedir ne değildir. Uçuşlar var. Karşı yarı orman yarı şuralar komple orman. Suyu var. Bu sene de burada kışlayalım. Yani orman arası bahçe de var, orman da var. Ha şuna bu şeylerde keçi boynuzlarında çiçek var. Heh, şu şekilde biraz biraz açmaya başlamış ve içi komple çiçek. Keçi boynuzu bu şekilde çiçeği var ama yağmur yok. Yağmur olsa bir gol daha atarız yani. Ama yağmur yok. Şu şekilde arkadaşlar, yani balı malı her şeyi var. Dert keder yok. Zayıf arıları tutmadım, birleştirdim. Yani bölümleri zayıf arılarla birleştirdim. Yeni analarla girsin kışa. Yeni analarla girsin kışa, sağlam çıksın. Çok arı değil, sağlam arı istiyorum ben. Herkese de böyle şekilde çalışmayı tavsiye ederim. Çok arı değil, sağlam arı. Az olsun. Düzgün arı olsun.